Evet arkadaşlar, diğer sorumuz tefsirlerinde surelerin faziletlerine dair zayıf ve uydurma hadislere yer veren en meşhur tefsirler nelerdir? Dediğimiz gibi özellikle Kur'an'da işte belli surelerin okunmasının çok faziletli olduğuna dair e, zayıf ve uydurma çok sayıda rivayet var demiştik ki bunların büyük çoğunluğu da Übey bin Kâb'a sahabeden ona e, nispet edilmiş. Çünkü Übey bin Kâb radıyallahu anh özellikle Kur'an kıraati konusunda önemli bir isim. O yüzden Kur'an okumanın faziletine dair e, yahut işte belli surelerin okunmasına dair e, faziletine dair hadisler genellikle Übey bin Kâb radıyallahu anh'a dayandırılıyor ki daha e, ciddiye alınsın diye. E, bu rivayetler arkadaşlar maalesef ki özellikle e, Salebi ve Vahidi yoluyla arkadaşlar e, genel klasik tefsirler içinde önemli konumda olan e, Zemahşeri'nin Keşşaf'ında, e, Beydavi e, tefsirinde arkadaşlar, Ebu Suud tefsirinde e, maalesef ki bu zayıf ve uydurma rivayetler e, çokça yer alıyor. Özellikle e, bu tefsirlere baktığımızda bir sureyi bitirdiğinde o, o surenin faziletine dair bir haber mutlaka naklediyor. Ama maalesef dediğimiz gibi e, bu haberlerin çok büyük bir çoğunluğu zayıf yahut uydurma. O açıdan dikkat edilmesi gerekiyor. Evet, Allah'a ısmarladık.